Bugün ne yesek abla?
Ay Enis. Midye.
Kokoreç.
Hadi.
Hadi.
Bakalım şansımıza ne çıkacak.
Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi abi, sen nasılsın?
Sizi şöyle alayım, buyurun.
Teşekkürler.
Yersiniz?
Vallahi abi meşhur kokorecinden yemeye geldik.
Tabii uykuluklu var. Önerim uykuluklu kokoreç çok lezzetli oluyor.
Tamamdır, ondan olsun abi.
O zaman size ben bir porsiyon yapayım.
Anlaştık.
Ya siz ne yersiniz?
Ya ben midye yiyeceğim ama sıcak midye var mı?
Tabii ki tam yerine geldiniz. Bursa'nın en sıcak midyesi tabii ki Pırpır'da. Hemen geliyor.
Teşekkürler. Abi çok güzeldi. Ellerinize sağlık.
Dediğim kadar varmış değil mi? Çok iyi.
Çok güzeldi.
Enis konser sonrası.
Olur.